Video başlıyor. sıfır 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 kırk beş giriş, durdurulamayan enerji ve pişmanlık. Merhaba dostlar, ben Ahmet. Hepimizin hayatında böyle biri vardır. Ya da belki o kişi bizizdir. Bir sohbete başlarsınız ve o kişinin ağzından kelimeler şelale gibi akmaya başlar. Konu konuyu açar, detaylar detayları kovalalar, hikayeler uzar ve siz fark edersiniz ki, karşıdaki kişi nefes almak için bile duraksamıyor. Sanki konuşmaya başladıklarında, durma düğmeleri bir anda devre dışı kalıyor. Bu videoda, bu durumu yargılamak yerine anlamaya çalışacağız. Aşırı konuşkanlığın altındaki psikolojik kaynak kodunu inceleyeceğiz. Neden bazı insanlar susmakta zorlanır? Bu bir ego gösterisi mi, yoksa aslında derinlerde yatan bir güvensizlik işareti mi? Eğer siz de sohbet bittikten sonra, keşke bu kadar konuşmasaydım, pişmanlığı yaşıyorsanız veya çevrenizde susmakta zorlanan birini anlamak istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Bugün, o kayıp durma düğmesini nerede bulacağımıza dair pratik bir rehber sunacağım. sıfır kırk beş iki on beş ana başlık bir. Sessizliğin korkusu ve dışsal işleme Internal Processing. Peki, neden bazı insanlar sözcükleri bu kadar çok kullanmak zorundadır? Bu durumun en yaygın psikolojik nedenlerinden biri, anlık düşünme ihtiyacı ve sessizlik korkusudur. Çoğu insan, düşüncelerini zihninde organize eder ve sonra konuşur. Ancak bazı insanlar için beyin, kelimeleri dışarı atmadan tam kapasite çalışamaz. Buna dışsal işleme internal processing diyoruz. Bu kişiler, karmaşık bir problemi çözerken, bir duyguyu anlamlandırırken veya bir karar verirken, düşüncelerini yüksek sesle ifade etmek zorundadır. Onlar için konuşmak, bir düşünce akışını netleştirmek için kullandıkları bir araçtır. Buradaki tehlike, bu sürecin bir döngüye dönüşmesidir. Konuşmaya devam ettikçe, daha fazla fikir ortaya çıkar ve kişi, sanki konuşmayı bırakırsa önemli bir şeyi kaçıracakmış gibi hisseder. İkinci büyük etken ise, anksiyete ve kontrol ihtiyacıdır. Sessizlik, birçok insan için belirsizlik demektir. Sessizlik, karşıdaki kişinin ne düşündüğünü bilmemek demektir. Aşırı konuşan biri, konuşarak sohbeti kendi kontrolünde tutmaya çalışır. Konuştukça, boşlukları doldurur ve o rahatsız edici boş anların oluşmasını engeller. Aslında, o bitmek bilmeyen kelime akışı, kişinin kendi içindeki huzursuzluğu ve güvensizliği maskelemeye yarayan bir kalkandır. Bazen çok konuşmak, sadece "ben buradayım, önemliyim ve beni dinlemelisiniz" demenin dolaylı bir yoludur.
iki on beş üç kırk beş ana başlık iki, dopamin vuruşu ve monolog kapanı. Şimdi gelelim konuşmamın neden bağımlılık yarattığına. Bilimsel olarak, kendimizden bahsettiğimizde beynimizde dopamin salgılanır. Dopamin, ödül ve haz mekanizmamızın anahtar kimyasalıdır. Araştırmalar, insanların kendileri hakkında konuşurken, para kazanmak veya yemek yemek gibi temel ödülleri tetikleyen nöral bölgelerin aktifleştiğini gösteriyor. Düşünün, bir hikaye anlatıyorsunuz. Karşınızdaki gülüyor, onaylıyor, belki de şaşırıyor. İşte o an, beyninizde anlık bir dopamin vuruşu yaşanıyor. Bu konuşmaya devam etme isteğini körüklüyor. Bu durum, özellikle sosyal kabul arayan veya özgüveni düşük kişiler için bir monolog kapanı yaratır. Ne yazık ki, bu kişilerin beyni, sohbetin kalitesine veya karşılıklı dinlemeye odaklanmak yerine, sürekli olarak bir sonraki dopamin vuruşunu, yani bir sonraki konuşma sırasını arar. Peki, burada nerede hata yapılıyor? Aşırı konuşanlar genellikle dinlemeyi pasif bir eylem olarak görürler. Oysa etkili dinleme, bilişsel olarak yorucu, aktif bir eylemdir. Dinleme sırasında bilgiyi işler, empati kurar ve yanıtınızı dikkatlice formüle edersiniz. Konuşmak ise, anlık tatmin sunar ve zihinsel olarak daha az çaba gerektirir gibi hissedilebilir, ta ki sohbetin sonunda herkes yorulana kadar. Aşırı konuşanlar bu aktif dinleme kasını geliştirmeyi ertelemiş olurlar. üç kırk beş beş on beş, ana başlık üç, pratik durma stratejileri düğmeyi bulmak. Eğer siz de kendinizi sürekli konuşurken yakalayanlardansanız, bu durumu değiştirmek mümkün. Bu bir karakter kusuru değil, bir alışkanlık sorunudur ve her alışkanlık gibi yerine yenisi konabilir. İşte o kayıp durma düğmesini bulmanız için üç pratik strateji. bir üç saniye kuralı, The three second rule. Bu en basit ve en etkili stratejidir. Karşınızdaki kişi konuşmayı bitirdiğinde anında yanıt vermeyin. Otomatik pilotunuzu devre dışı bırakın. Zihninizde bir, iki, üç diye sayın. O üç saniyelik boşluk, beyninize durma ve düşünme şansı verir. Bu sadece bir konuşma boşluğu değil, aynı zamanda size, konuşup konuşmayacağınızı, konuşacaksanız ne söyleyeceğinizi seçme özgürlüğü veren bir bilinçli duraklamadır. Ki geriye yönelik izleme, intihar. Sohbetin ortasında kendinize şu soruyu sorun, şu anda sohbetin yüzde kaçını ben domine ediyorum? Eğer yanıt yüzde yetmişin üzerindeyse, bilinçli olarak bir mola verin.
Bir yudum su içmek, vücut ağırlığınızı değiştirmek veya elinizdeki kalemi yavaşça bırakmak kadar basit olabilir. Amacınız, fiziksel bir eylemle konuşma akışını kesmek ve sırayı karşı tarafa devretmektir. Devrettikten sonra, kendinizi konuyu geri almaya zorlamayın. Hedef belirleme, meraklı dinleyici olmak. Her sohbete, konuşmaktan çok öğrenme hedefiyle girin. Kendinize bir meraklı dinleyici misyonu verin. Sohbetten çıkarken, karşınızdaki kişinin hayatı, inançları veya duyguları hakkında en az üç yeni şey öğrenmeyi hedefleyin. Odağınızı kendinizden, karşı tarafa kaydırır ve dinlemeyi zorunluluktan çıkarıp, ilgi çekici bir araştırmaya dönüştürür. beş on beş altı sıfır sıfır Sonuç ve kapanış, neden değişmeliyiz? Dostlar, çok konuşmak, genellikle kötü niyetten değil, sadece iletişim enerjisini yönetememekten kaynaklanır. Ancak kontrolsüz konuşma, ilişkilerimizde derin çatlaklara yol açar. Çünkü iletişim, sözcüklerin sayısıyla değil, bağlantının kalitesiyle ölçülür. Çok konuşmak, aslında kendimizi daha az anlaşılır hale getirir ve dinleyicilerimizi yorar. Unutmayın, bu değişim bir anda olmayacak. Duraksamalarla başlayacak. Sadece susmayı öğrenmek değil, aynı zamanda daha seçici, daha etkili ve daha değerli konuşmayı öğrenmektir. Değerli izleyiciler, sohbetin kaynak kodunu değiştirmek, daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmanın ilk adımıdır. Şimdi size o güçlü soruyu sormak istiyorum. Bir sonraki sohbetinizde, kendi sesinizi duymaya çalışmak yerine, karşınızdaki insanın ruh halini ve söylemek istediklerini gerçekten duyabilmek için, neyi feda etmeye hazırsınız? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bu içerik faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın. Video sonu. Toplam kelime sayısı, yaklaşık dokuz yüz elli kelime.